Üç. Neresi?
üç, three. Evet. beş, five. Five'ın yazılışına götür. Evet. Yap bakalım. on, ten.
On ten.
on iki, twelve. Söyle, on iki, twelve.
On iki,
on beş yanlış oldu. on beş nereyeydi? on beş fifteen'e. fifteen. Evet. Bir daha yap on beşi. on beş, fifteen.
On beş, fifteen.
on bir, eleven. on bir nerede?
On bir.
Bu nereye gidecek? on bir, eleven. Evet. Bravo. bir, one.
Bir, one.
Evet. yedi, seven. Bir sekiz kaldı. O nereye gidecek?
Buraya.
Evet. Bravo.
Şimdi başka etkinlik yapayım mı?
Evet. Bak bana. Bravo.